Yayınlanan videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız cep telefonunuzdan ya da tabletinizden kanalıma abone olun ve kanalın ana sayfasındaki zil imgecine tıklayın. İşte bu kadar basit. Merhaba, videoma hoş geldiniz. Elimde bol bol selobant var. Bir de streç film var. Ne yapacağız bununla biliyor musunuz? Ne yapacağız? Heykel. Kendi heykelimi yapacağım selobanttan. Bunun için arkadaşlarım bana yardım edecek. Tek başıma heykel yapamam. Önce streç filmler tarafımı saracaklar. Sonra selobantla etrafımı bantlayacaklar. Hadi başlayalım. Yiğitim, sen bunu tut kardeşim.
Alayım abi.
Arslanım. Sekom.
Ayaktan mı başlıyoruz?
Ha, alttan başla.
Getir baba ya.
Arkadaş dediğin böyle olur. Adamın ayağını streçler. Vay Sekom. Sekom'a bak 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 Sekom'a bak.
Hızlandım hızlandım.
Hı.
Bunun mantığı zaten şey kanka. Anladım ben şimdi ya.
Değil mi?
Bunun üstünden yapıştıracağız.
Yapışmasını evet.
Sana yapışmasın diye.
Aynen öyle.
Bir, bir katman atıyoruz. Bunun hayvan gibi şey yapmamıza gerek yok.
Evet. Ah canım. Şimdi kolları nasıl yapacağız?
Onu halledeceğiz koparıp koparıp bir şekilde.
Kanka bir şekil yap.
Şöyle, şöyle vuracağız çaprazdan. Buradan vur. Bak şöyle yap.
Ver kolu yapalım.
Şuradan vur abi şöyle. Sonra bence buradan şöyle döndür.
Buraya gel buraya.
Hmm. Çarpı vur.
Ya parmak aralarıma falan yapacaksınız yani, düşün. Oo çok sıcak oldu oğlum, çok sıcak oldu.
Gel kardeşim şimdi kola.
Ya hadi Yiğit oldum mu? Öldüm sıcaktan ya. Allah Allah. Heykel göbekli.
Dola kola.
Ama yemek de yedik ya kanka. Ondan, yoksa vücut üçgen.
Bilmez miyim ya?
Omuzlar güverte. Bel ceylan gibi. <laughs> Oo çok sıcak oğlum. Ya her parmağımın ucu açık kalmış lan.
Halledeceğiz ama.
He, parmağımın ucunu açık bırakmışlar. Çok sıcak. Bir rulo streç gitti neredeyse. Şimdi bant zamanı. Şimdi heykel başlıyor. Heykel başlıyor şu an. Hadi Seko.
Sekoların gülü.
Şu an çok hassas.
İnce çalışıyorlar bak.
Yiğit'cim güzel sar.
İyi saracaksın Yiğit. Bu böyle biter mi lan?
Bu bitmez ya, ben sana söyleyeyim.
Harbi mi? Yok. Ama sen şimdi bunun hemen, Sekom çok pratik adam.
Tabii.
Zık diye bunun pratik yolunu bulur şimdi.
Ya bunun pratik yolunu ben sana söyleyeyim. Buraları koli bandıyla yapmak abi.
Üstüme
Ya sen hepsini bize bu ince bantla yaptırıyorsun.
üstüme uhu bidonu dökmek.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İki saattir ben <laughs> tersinden doluyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Yapışan tarafı buralara falan.
<laughs> Yapışan tarafa değil öbür tarafa yapıyormuş.
Pratik kanka.
Çok, <laughs> Sekom çok pratik adamdır. Sana emanet ettim kendimi. Yani iki ayrı parça mı yapacağız?
Tam vücut yapmıyorsun.
Adamla buradan kesip çıkartalım. Burayı bantlayalım sonra abi gene buna.
İki parça.
Olmasın kolum.
<laughs>
Falça da getireyim mi abi?
Ellerini de alayım o
Tüyleri de kesiyor herif ya. Tamam. Onu bantlayacağız. Bir daha yandan.
Kanka. Sizinki pek olmadı.
<laughs> Parmağım kırılmış gibi.
Sizinki pek olmadı.
<laughs> Oğlum acayip bir şey yok. Gözümü gözümü Allah, gözler gitti.
Şu bıyıkların birazını alacağım.
He?
Bıyıkların birazını alacağım.
O ne demek?
Biz buraları birleştiremedik bile. Bu kafa abi.
Oğlum derime mi yapıyorsun sen onu şu an? <laughs> Nasıl açacaksın onu?
Abi keseceğiz onu.
Neyi keseceksin?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Abi bizim çok Allah'a emanet oldu ya.
Yok ya.
Birleştiremedik çünkü şey.
Çok güzel, çok.
Bir saate biter.
<laughs>
Senin heykel Allah'a emanet olur. Keseyim mi kafayı?
Oğlum düşeceğim.
Aptal mısın oğlum? Şuraya yaslansana.
Oğlum ayaklarım ayaklarım nefes alamıyor.
<laughs> Burnunu falan tıkadı sen.
Başlayacağım heykeline.
Ağzı açık. Bitti bu bant.
Adam bitti. Şunu çıkartık kafanda. Şunu.
Abi bu yalnız güzel oldu ha taş.
Git.
Tam çıkar bence artık bu. Çok güzel oldu.
Bence de çok iyi oldu.
Ninja gibi oldu. Valla bizimki olmadı ya. Olmadı, böyle ayakta duruyor ama. Güzel duruyor. <laughs> Ayakta ayakta durduğu yok ya. Ah Sekom ya.
Abi çok kötü oldu ya.
Niye böyle oldu Seko?
Abi işte.
Bant yetmedi. Bir de baksana göbek mebek var benim şeyde. <laughs> Göbekli heykel.
Göbe göbeği iyi oldu.
Evet, göbek en güzel göbek oldu. Kafa oldu bir de, kafa da güzel oldu.
Kafa da fena değil.
Asıl bant bitmesi şey çok güzel oldu. Sol ayak çok güzel oldu. Sadece ayak.
Evet, aslında o ayağa başlamışken oradan devam etmek lazım abi.
Evet, yani bu kadar kaldı. Bir, bir kilometre falan bant harcadık. Yani şöyle bir şey oldu. Göstereyim. Ben heykeli size, arkayı da göster.
Arkayı da göster.
Şey, ee, ne?
Bence içine biraz hava bassak.
Hava basalım biz bence bunun içine. <laughs> Heykel kafa böyle.
Şöyle tutayım mı abi ben böyle bütün olarak.
Tut onu ha. Tut. Bu da ayakta buradan böyle.
Bence benzedi sana.
Çok benzedi. Bakın bakayım, benzedi mi bana? Bence benzedi.
Bence de benziyor.
Lan bir şey beceremedik. Bir bok beceremedik ya.
Zor abi, zor.
Zor. Yani sanatmış o yani.
Yani öyle kolay bir şey değil. E tabi canım. Bir de masraftan kaçmamış onlar kanka.
Çok rica ederim. Bir kilometre bant aldık.
Yani öyle on bir on iki bantlı olacak iş değil.
<laughs> Evet, daha fazlaymış ama ben...
Yani yapmak isteyen varsa eğer en az bir elli tane falan alması lazım ki bu ayakta durabilsin.
Aynen, aynen. Evet, yoksa bir bırak bak.
Bir de tavsiyem abi şey, ee, koli bandı da alsınlar arkadaşlar.
Evet ya, biz koli bandı bulamadık da ondan ya.
Ya bu
Şeffaf koli bandı bulamadım.
gövdeyi en azından bantlamak için abi koli bandı lazım.
Evet.
Çünkü normal selobantlı olacak iş değil.
<laughs> Yalnız göbek çok komik ya.
Göbek çok iyi.
Ayakta burada. Neyse, ben beceremedim. Yapılıyor ama benim becerim buna yetti. Yapacak bir şey yok.
Bence bunu asabilirsin bir yere ya.
Asayım bunu, ben asalım biz bunu.
Evet abi. Şey gibi oldu yani böyle savaş kostümü.
Ne, <laughs> ne gibi oldu?
Samuray kostümü.
Samuray kostümü ve samuray kostümü gibi oldu. Neyse, buraya tıklayarak başka efsane mi gerçek mi videolarımı izleyebilirsiniz. Yiğit'e ve Serkan'a çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun beyler.
Eyvallah.
Bir saatte bitirdik.
Aynen.
<laughs> Hoşçakalın.